NASA on iki Ağustos iki bin on sekizde Güneş'in koronasını gözlemlemek amacıyla Parker Solar Probe'u fırlatmıştı. Parker Solar Probe şimdiye kadarki en hızlı uzay aracı unvanına erişmenin yanı sıra Güneş'le ilgili önemli veriler topladı. iki bin yirmi beş yılında Güneş'e altı nokta dokuz milyon kilometreye kadar yakınlaşması beklenen aracın veri toplama faaliyetlerinin sınırlı olduğu alan ise Güneş'in kutup bölgeleri. Kutup bölgelerini daha iyi gözlemleyebilmek için NASA ve Avrupa Uzay Ajansı E S A ortak bir görev başlattı. Solar Orbiter, kısaca SolO isimli araç on Şubat iki bin yirmide Türkiye saatiyle sıfır yedi sıfır üçte Florida'daki Cape Canaveral üssünden Atlas beş roketiyle fırlatıldı. Dünya ve Venüs'ün kütle çekiminden de faydalanarak önümüzdeki on yıl içerisinde Güneş'e yirmi iki kez yakın geçiş yapacak olan Solar Orbiter, Güneş'in kutuplarını yakından görüntüleyecek ve daha önce yapılmamış gözlemler yapılacak. Solar Black adı verilen ve yüksek seviyelere dayanıklı bir ısı kalkanıyla donatılan araç, Güneş'e kırk iki milyon kilometreye kadar yakınlaşacağı bir rotada ilerleyecek. Başka bir deyişle Güneş'e Merkür'den daha yakın bir konumda olacak. Görevin temel amacı İç heliosferin nasıl işlediği ve solar aktiviteleri nasıl etkilediğini araştırmak, güneş rüzgarları ve manyetik hareketliliği gözlemlemek. Aracın üzerinde bulunan toplam on bilimsel cihazın dokuzu Avrupa'da üretildi. onuncu cihaz ise NASA tarafından sağlandı. Cihazlardan altı tanesi uzaktan algılama, dört tanesi de yerinde inceleme için kullanılacak. Yerinde inceleme yapacak cihazlar güneşin yaydığı gaz ve manyetik alanı analiz edecek. Görevin toplam maliyeti ise yaklaşık bir buçuk milyar euro. Kısacası yıldızımızla ilgili hala çözülememiş gizemler var ve önümüzdeki yıllar içerisinde bu konuyla ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Bu videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.